Sevgili dostlar, öncelikle çok teşekkür ederim. Çamlıhemşin takip sayfasına öncelikle çok teşekkür ederim. Sizlerle Rize'de tanışmıştık. Daha sonrasında Çamlıhemşin'de sizlerle birlikte olmaktan da büyük onur duyuyorum. Beni tanımayanlar için adım Doğukan Alsay. Bir MC'yim. Türkiye'nin 80 binine sahne alıyorum. Gerçekten bu çok önemli. Çünkü ülkemiz 7 renk 7 bölgesiyle coğrafya olarak kültürüyle, folkloruyla, gastronomisiyle gerçekten çok özel. Ama Rize ve Çamlıhemşin'de şunu söyleyebiliriz. Karadeniz'in kalbi Rize, Rize'de de Çamlıhemşin Ayder Yaylası'yla gerçekten fark yaratan, turizmde dünyaya açılan bir penceremiz. Bu kapsamda ben de Ayder'de 18'i gerçekleşen Çamlıhemşin Ayder Kış Kardan Adam Festivali kapsamında buradaydım. 4 günden beri buradayız. Dolayısıyla iş bitti ve biz tabii uçağımız saat 20'de kalkacağı için sağ olsun Çamlıhemşin Takip misafir ediyor beni. Çok da onur duydum kendilerine. Sağ olsunlar. Şu anda çok güzel elit bir mekandayız. Hemşin böreği de yedik. Çok da lezzetliydi. Mısır unundan yapılan muhteşem bir helva ile birlikte. Öncelikle onlara teşekkür etmek istiyorum. Bunun altını çizelim.
Teşekkür ederiz.
Festivale gelince artık tabii ki bitti. Biz de ayrılacağız buradan. Hiç kolay değil buradan ayrılmak. Hem oksijeni ama her şeyden önce insanı, havası sert, insanı mert diyorum ben. Rize'mizin Çamlıhemşin'de Ayder Yaylası'nda 2 gün süren bu etkinliklerde on binlerce vatandaşımızı ağırlandı. Ben öncelikle Çamlıhemşin Belediye Başkanımız Ömer Altun Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Çünkü aslında festivallerde bunu net, bak belki de manşet alacak kısım olur. Bir festival denildiğinde aynı şehirler gibidir. Yani şehirlerde eğer altyapı yoksa üst yapıyı ne yaparsanız yapın anlamı olmaz. Çamlıhemşin Belediyesi 18 gerçekten bu organizasyonda binlerce Türkiye'nin 80 binden gelen misafirlerimizi, turları en güzel şekilde ağırladılar. Neden? Çünkü hiçbir vatandaşımız, çünkü altyapı o kadar sağlamdı ki karlar temizlenmiş, yol çalışmaları yapılmış, ciddi bir kar yağışı olmasına rağmen ayrıca trafik sorunu hiç olmaması çok önemliydi. Yani on binlerce insanı siz ağırlayacaksanız günübirlik olarak veya konaklayan olarak, dolayısıyla baktığımızda altyapı çok sağlamdı. Yani dediğimiz gibi bir festivalde şehir gibidir. Altyapı yoksa üstüne koyduğunuz sahneye çıkan sanatçı çok da önemli olmaz. Dolayısıyla buradaki farkı görüyoruz. Çamlıhemşin Belediye'miz, kaymakamlığımız, tüm kamu kurum ve kuruluşları, sivil toplum kuruluşları, Rize Belediyesi çok değerli çalışmalar yapmış. On binlerce vatandaşımız ki çok da güzel keyif aldılar. Etkinliğe geldiğimizde ise bizi biz yapan şeyler dedik ya, Rize dediğimizde Karadeniz'in kalbi olarak ifade ediyorum ben. Buradaki coğrafyanın o kültürünü, folklorunu, gastronomisini en güzel şekilde tanıtıldığını düşünüyorum. Ama buranın insanı hem misafirperverliğiyle hem Ülkemize kattıkları değerle bambaşka. Ben Karadeniz'i şöyle görüyorum. Ülkemizin derz dolgusu Karadeniz. Yani yedi renk yedi bölge diyoruz ya. Karadeniz bölgesi bence ülkeyi birleştiren derz dolgu gibi düşünebiliriz. Gerçekten de öyle. Çünkü biz burada vatanseverliği, memleket aşkını, o bütünlüğü, kaynaşmayı aslında horondaki belki de verilen en güzel mesaj o. Çünkü ne yapıyoruz orada? Yan yana, omuz omuza. Yani sabahın 10'unda geliyorsunuz. Düşünün, sabahın 10'unda bir yayladasınız. Her taraf kar ve soğuk. <clears throat> Sadece horonu açmamızla birlikte oradaki insanların işte Sivas'tan, Tekirdağ'dan, Uşak'tan, her yerden gelen insanlar yan yana bir anda horona katılıyor.
Evet.
Ve devasa bir çemberle, horon çemberiyle yan yana. İşte ülkemizde en güzel sembolünü nasıl ifade edersiniz deseler Türkiye'yi, hangi kültürden, hangi siyasi görüşten, nereden olursan ol, horonla bir araya geliyor. Dolayısıyla ben bir slogan bulmuşum. Onunla kapatayım sözümü. Karadeniz'de Rize yağmurla büyüyor, fırtınayla güçleniyor, horonla hayata tutunuyor.
Peki son sözünü en dikkat çekici, Çamlıhemşin'e dikkat çektiğiniz, <clears throat> farkında, bizim farkına varmanız en dikkat çekici örnekleri Laz böreği yediniz mi? Yani ya da size önerildi mi?
Yok, senin sayende az önce hemşin böreği yedim, Laz böreği yemedim.
Hemşin kepti. Onu da inşallah.
Şöyle zaman çok yoğundu. Tabii ben sabah saat 10'da başlayıp akşam saat 10'a kadar devam ediyordu konserler.
Evet.
Dolayısıyla her yarım saatte 40 dakikada bir sahne yaptım.
Evet.
Ben de DJ'imle birlikte elimden gelince katkı vermeye çalıştım ama benim için çok onur duyduğum bir şeydi. Çünkü burası Ayder Yaylası, burası ülkemizin göz bebeği, ülkemize turizm açılan penceresi. Dolayısıyla burada herkes sahne yapmak ister. Benim açımdan da burada sahne almanın verdiği onur çok büyük. İnşallah daha çok bu bir başlangıç oldu. Bundan sonra artık buranın bir manevi hemşehrisi olarak daha çok şeyi tanık olacağız.
Evet, teşekkürler biz de. <clears throat> Görüşürüz.
Biz teşekkür ederiz. Ben buradan da Çamlıhemşin Takip'e de başarılar diliyorum. Hiç kolay iş yapmıyorsunuz. Günümüzde basın dediğimiz zaman aslında güçlü bir sivil toplum kuruluşudur. Dolayısıyla bütün işletmelerin, bütün mekanlarında basına destek olmaları gerekir. Ben de basından gelen birisiyim. İnsanların haber alma gücünü sağlıyorsunuz. Gelemeyen birçok insan dünyanın dört bir yanında, bak Türkiye demiyorum, dünyanın dört bir yanındaki insanlar burada sizlerin aracılığıyla oradaki duyguyu, hissi, yaşananları görüp takip ettiler. Ben de sizleri çok yakından takip ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Ederiz.